Öyle dedik böyle dedik, en sonunda karakterlerle yemekleri eşleştirdiğimiz noktaya geldik. Akşam canlı yayında karakterlerle yemekleri eşleştiriyoruz. Kim hangi yemeğe daha çok benziyor onu bulacağız. Kanala gel, canlı yayın on birde başlıyor. Diziler, senaryolar, oyuncular hepsi kanalda. E madem karakterlerle yemekleri şey yapacağız, eşleştireceğiz. Yemek sıralamamızı da yapalım. Karnıyarık arkadaşlar. Karnıyarık bence şiir gibi bir yemek ama daha iyisi vardır. O yüzden steak tartar benim tabii zenginlik seviyem yetmiyor steak tartara. Ama biftek severim diye düşünerek falan. Ona da koymayalım. Güzeldir herhalde. Kumpir var ya, rüyalarıma girer maalesef yani. Hiç saçma bir tercih ama rüyalarıma girer. Mumbar hiç bana sıcak maalesef gelmiyor. Bağırsakla da öyle spesifik bir sorunum yok ama görüntü mü? Neden bilmiyorum. Noodle yani bizim kültürümüzde market noodle'ı değil mi? El ayağa düştü, noodle'ın sempatik bir tarafı kalmadı. Hep üç liralık paket gibi. Gerçi kaç para olduğunu da bilmiyorum bayağıdır. Anam tarafından besleniyorum. Kısır çok severim. Baklava. Baklava benim favorim değil. Bunu tatlı sıralarken de söylemiş idim. Kereviz, kereviz çok kötü. Kerevizle barışmak için elimden geleni yaptım. Çok güzel kereviz yapıyorum. Yani sevenler onayladı. Beceriyorum, güzel yapıyorum ama bana göre değil. Bizim aramızda bir uyum yok. Lahmacun da biri hak edermiş ya. Çok severim gerçekten. Kelle, ya kelle gibi düşünmesek. Çünkü mesela ben işkembe sevebiliyorum ama kelle, ı-ı, ama ben onu işkembe gibi görüyorum gözlerimle, öyle yapıyorum. Ve beşe öyle koyuyorum. Akşam hangi karakter hangi yemeğe tekabül ediyor gibi garip saçma bir fikrim var. Canlı yayında onu konuşacağız. YouTube'da Ahkâm Masası'na geliyorsun. on birdeki canlı yayını kaçırmıyorsun. Bekliyorum.